Bayern Münih deplasmanında herkes tedirgin, herkes gergin. Ama Cristiano Ronaldo sanki sonucu önceden biliyor gibiydi. İşte o unutulmaz geceye dair Sergio Ramos'un anlattıkları. Bu tür efsanevi futbol anılarını kaçırmamak için kanalımıza abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. 2014 yılı Şampiyonlar Ligi yarı finali. Real Madrid, Bernabeu'da Bayern Münih'i 1-0 mağlup etmişti ama rövanş maçı Allianz Arena'da oynanacaktı. Herkes gergindi. Çünkü Bayern'in başkanı ve oyuncuları Madrid'i küçümseyen açıklamalar yapmış, rövanşın onlar için sadece bir formalite olduğunu söylemişti. Takım içindeki hava tam anlamıyla baskı altındaydı. Madrid'in yıldızları bile endişeliydi. Ama Cristiano Ronaldo, o tamamen farklıydı. Sanki sonucu önceden biliyor gibi büyük bir özgüvenle hazırlanıyordu. Sergio Ramos o geceyi şöyle anlatıyor. Herkes stres altındaydı. Herkes bir mucize gerektiğini düşünüyordu. Ama Cristiano sanki finali çoktan kazanmış gibiydi. Onu bu kadar sakin görmek beni şaşırttı. Yaklaştım ve sordum. Cristiano, hiç mi korkmuyorsun? Ya elenirsek, ya tüm emeklerimiz boşa giderse? Cristiano'nun cevabı onun ne kadar farklı bir oyuncu olduğunu kanıtlar nitelikteydi. Sergio, ben bu tür maçları seviyorum ve sen de seviyorsun. Korkacak bir şey yok. Biz finale çıkacağız ve kazanacağız. O an Sergio Ramos bu sözlerin sadece bir motivasyon cümlesi olduğunu düşündü. Ama maç başladığında Cristiano'nun sözlerinin bir kehanet gibi gerçekleştiğini gördü. Real Madrid, Bayern Münih'i Allianz Arena'da tam 4-0 gibi ezici bir skorla mağlup etti. İşin en ilginç kısmı mı? Cristiano Ronaldo ve Sergio Ramos o gece ikişer gol attı. Takımın en büyük baskı altında olduğu anda sahneye çıkıp tarih yazdılar. O maç, Real Madrid'in La Decima yolundaki en kritik dönemeçlerinden biri oldu. Cristiano Ronaldo sadece yeteneğiyle değil, mental gücü ve sarsılmaz özgüveniyle de bir efsane haline geldi. O sadece sahada top koşturan bir futbolcu değil, oyunun psikolojisini yöneten bir liderdi. İşte bu yüzden futbol tarihinin en büyüklerinden biri olarak anılıyor. Sizce Cristiano Ronaldo'nun bu özgüveni, Real Madrid'i zafere taşıyan en büyük faktörlerden biri miydi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla efsane futbol hikayesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Futbol sadece yetenekle değil, mental güçle de kazanılır. Bir sonraki videomuzda futbol tarihine damga vuran başka bir efsane hikayeyle karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.